Bir noktaya değindin, hemen onu da ben şey yapayım. Ee, Ramazan dendiğinde işte e, rahmet kapıları açılıyor, cennet kapıları açılıyor, cehennem kapıları kapanıyor ve şeytanlar bağlanıyor. Çok yaygın bilinen şekliyle. Ee, ama şöyle de bir soru insanın aklına gelebiliyor. Ramazan ayında şeytanlar bağlanıyorsa bizim oruçlu insanlar olarak e, bazen çok böyle gerildiğimiz, zorlandığımız nedendir?
Trafikte özellikle.
Yani şeytan bağlanıyorsa bu niye bunlar oluyor? Oruç tutan insanlar sinirli oluyor, bazen çok asabi oluyorlar, bazen dalgın oluyorlar. Ne bileyim, bazen şeytan bu hassas zamanımızda bunu bir zafiyet belleyip bize daha e, yoğun ve ısrarlı biçimde e, salvoda bulunabiliyor. Bu, bu nedendir? Şeytan bağlanıyorsa bu nedir? Şarihler diyorlar ki bu, bu şeyi nakleden hadis-i şerifin ifadesine dikkat etmek lazım. Şeyatin demiyor Efendimiz Aleyhisselam, meredetüş şeyatin diyor. Şeytanların azgınları.
Bazı tariklerinde var onun öyle şey yapın.
Evet. Şeytanların azgınları bağlanıyor. Ağ babaları bağlanıyor yani tabiri caizse. Dolayısıyla küçük şeytanlar hala devrededir. Onun için şeytanlar nasıl olsa bağlandı, salıverelim demeyelim. Büyük şeytanlar bağlanıyor. Ramazan'da ümmeti Muhammed büyük sapmalardan, büyük kaymalardan korunuyor. Ama küçük şeytanlar kalbimize, amellerimize, ruhumuza küçük küçük çentikler atma gayretine devam ediyor. Bunu ihmal etmeyelim, bunu göz önünde bulunduralım.
Şöyle bir yorum da belki yapılabilir. Yani şeytanlar bağlı olmakla beraber bizde zaman zaman böyle taşkınlıkları tetikleyen efendim şeyler ne olabilir? Şeytan dışında hangi faktörler devreye giriyor da biz zaman zaman taşkınlaşabiliyoruz, zaman zaman beklenmedik tepkiler verebiliyoruz. İnsan olarak bizim çamurumuzda da aslında böyle yer yer kabaran, yer yer içine çeken, yani aslında sürekli itidalde tutulmayı bekleyen bir yapı var. Yani muhtaç olan bir yapı var.
Tutulmaya muhtaç olan belki. Evet.
Buna tasavvuf diliyle İmam Rabbani'nin mektubattaki ifadesiyle kalıp deniyor buna. Türkçeleşmiş zaten kalip diye. Kalibul beden, bedenin kalıbı, kalıbın cüzleri şeklinde ifadeyle anlatıyor. Yani insan nefsini terbiye etse bile, şeytanla arasına epey bir duvar örebilse bile, o ki çamurdan yaratılmıştır, o ki muhtes bir varlıktır, yaratılmış bir varlıktır. Çamurunda bir noksanlık var. Bu noksanlıktan naşi yer yer efendim çizginin altına düşme, yer yer çizginin çok çok ötesine kabarıp çıkma şeklinde taşkınlıklar olabiliyor. Yani itidal ve istikametin iki tarafına, gerek ifrat gerek tefrit tarafına savrulabiliyor insan.
Evet.
Bu biraz çamurumuzla da alakalı bir şey. Yani şeytan yani hiç dokunmasa bile bize e, çamurumuzla alakalı olarak yer yer öfkelenebiliyoruz. Bu bizde Yani klasik anlatımıyla anasırı erbaa, dört element var. Su, hava, toprak ve ateş şeklinde. Mesela öfkemiz bu elementlerden ateşin kabarmasıyla, su mesela bizdeki bu şeyi ifade ediyor. Hercailiği ifade ediyor. Meyelanı ifade ediyor. Buna benzer yani elementlerimizin yapısından kaynaklanan ve bizi böyle itidalin iki ucuna sürekli savuran böyle bir e, zaafımız, zafiyetimiz de hatırda tutulmalı.
Evet, zaten insanın insanın biri içeride öbürü dışarıda iki büyük düşmanı var. Şeytan bağlı olsa bile nefis bağlı değil.
Nefislerimiz var. Evet.
Nefis gene içeriden, e, kaleyi içeriden çökertmeye, içeriden fethetmeye e, gayret ediyor.
Az evvel sizin anlat